Bismillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etbahi ve men vala. El merfuatu minel esma, isimlerden merfu olanları ele alacağız kardeşlerim. İnşallah işte faildir, naib faildir, mübteda, haber gibi meseleleri ele alacağız. Bakalım ne demiş? El fail erfa' ve huve ma kad usnida ileyhi fi'lun qablehu kad vucida ve zahiran ya'ti ve ya'ti mudmara kestade zeydun ve iştereytu a'fara. El fail erfa' yani irfa'il faile. Faili merfu' yap. Failin tanımı ne peki? Tanımını yap bize kardeşim. Ve huve ma kad usnide ileyhi fi'lun kablehu kad vucide. Öncesinde fiil geçmiş ve fiilin kendisine isnat edildiği her merfu isme fail denilmiştir. Bizim nahvul vadada ne diyordu? El failu ismun merfu'un taqaddemahu fi'lun ve delle alellezî fe'alel fi'le. Ama bazen fiili yapmamaya da fail denilir mesela. İlla fail fiili yapmaya denilmez. Mesela lem yensur Zeydun Amran. Bak. Lem yensur Zeydun Amran. Zeyd Amr'a yardım etmedi. Zeyd yine faildir. Dolayısıyla sürekli işi yapan manasında değil. Şudur. Fiilin olumlu veya olumsuzu kendisinden meydana gelmesi. İster yapsın ister yapmasın. Fiilin kendisiyle taalluk olması, fiilin kendisiyle bağdaşması. Tamam. Fiil onunla alakalı. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Çok basit, daha önce görmüştük. Bak el fa'il erfa' irfa'il fa'ile ve huve ma kad usnide ileyhi fi'lun. Fiil kendisine dayandırılmış. Kablehu tabi failden önce gelir. Kad vucide failden önce muhakkak ne? Bulunur. Ne? Fiil. E tabi şimdi e, yani fail varsa fiil olmaz mı?
Olur.
Fail ne demek? Fiili yapan. Fiil varsa da muhakkak fail vardır. Doğru mu? Fiil varsa fail vardır. Fail varsa fiil vardır. Böyle birbirine bağlı. Şimdi şöyle demiş. Ve zahiran ya'ti ve ya'ti mudmara. Zahir bir isim olarak da gelir. Kestade Zeydun. Zeyd avını yaptı. Zahir bir ismi istada fi'l madi mebniyun al fethati Zeydu fi'lun merfu'un bi dhammeti ve ya'ti mudmara. Zamir olarak da gelir. Zamir. İşteraytu afara. İşteraytu satın aldım. Tu orada nedir kardeşlerim? Faildir. Aynı şekil zamirdir. İşteraytu fiil mebnun ala sükun, tu fail mebnun ala dam fi mahalli raf'in. A'fara mef'ulun bihi mansubul fethati. A'fara nedir kardeşlerim? A'faraya e, ceylan denilmiş. Nasıl bir ceylan ama? Beyazlığı kırmızılığa galebe çalmış veya arka tarafı beyaz olan ceylana a'far denilmiş. Ben a'farı satın aldım. Tabii ki burada hani şiiri tamamlamak için bu kelime özellikle gel gelmiş. Yani veşteraytu başka, ondan sonra başka bir şey de getirebilirsin. Mesela mudmaraya uyumluk sağlasın diye a'fara getirmiş.
Yani nasartu, öyle mi? Nasarna, bunlar hepsi nasarti, nasartuma, nasartum. Öyle mi kardeşim? Nasarta, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunna, nasartu, nasarna. Bunlar hepsi zamirdir. Aynı şekil faildir. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Yani fail dolayısıyla zamir de gelir. Mesela nasara, nasaru. Burada da herkese gelecek zaten. Elif, itneyn, vavul cema'a. Sürekli sen faili zahir isim olarak yapamazsın.
Yapmasın.
Mudmar gelir. Mesela unsur. Unsurun içindeki muhakkak nedir?
Müstetir zaman.
Müstetir. Vacip bir şekilde gizli gelir. Failu damirun müstetirun takdiruhu ente.
Yani
Bak damirun zamirdir. Müstetirun vücuben hem de takdiruhu ente. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Fail merfu bir isimdir. Öncesinde bir fiil geçmiştir. Failin işine delalet eder. Dolayısıyla e, zahir bir isim de gelir. Kestahta Zeydun gibi. Zamir bir isim de gelir. Veştereytu afarada olduğu gibi. Tamam. Bu kadar. Fail bu kadar meselesi. Şimdi naibul fail söyleyecek bize. Normalde babul mef'ul lezî lem yusemme fa'iluhu demiş bizim kitap. Yani babul mef'uli bizim Tuhfe'de Ecrumiye'de de öyle söylemiş. Babul mef'ul lezî lem yusemme fa'iluhu, faili zikrolunmamış mef'ul konusu. Aslında bunun yerine babu naibil fail deseydi daha doğru olurdu. Niye? Çünkü biz mef'ulü okumuyoruz ki. Biz neyi okuyoruz? Naibul faili okuyacağız. Naibul faili hatırlayın kardeşlerim. Normalde mesela Nasara Zeydun Amranken ne oluyordu? Nusira Amrun oluyordu. Mef'ul gelirdi, failin yerine geçerdi. Haliyle burada hem fiilde değişkenlikler olacak kardeşlerim, hem de mef'ulde değişkenlikler olacak. Yani failin hükmünü alacak. Failin harekelerini alacak. Aynı şekil fiilde de değişkenlikler olacak. Öyle mi? Şimdi bize hem fiildeki değişkenlikleri okuyacak. Mazi olursa ayrı, muzari olursa ayrı. Zaten mazi ve muzari'de olur, emirde olmaz. Emirin faili kendisindedir. Kıymetli kardeşlerim, şayet e, naibül fail olarak alırsak, naibül failde de ne olacak? Failin hükmünü alacak. Yani raf olacak. Bak ne diyor? İzâ hazefte fil kelâmi fâ'ila muhtesiran ev mubhimen ev cahila فأوجب التأخير للمفعول به وارفع
والرفع.
نعم والرفع حيث ناب عنه فانتبه. Öyle mi? فأول الفعل ضمما وكسر ما قبيل آخر المضي حتما وما قبيل آخر المضارع يجب فتحه بلا منازع وظاهرا ومضمرا أيضا ثبت كأكرمت هند وهند ضربت. Tekrar okuyorum kardeşlerim. İzâ hazefte fil kelâmi fâile. İzâ hazefte fil kelâmi fâile muhtasiran ev mubhimen ev cahile. Sen faili cümleden silersen. Niçin?
İster cümleyi kısaltmak için, ister faili kardeşlerim açığa çıkartmak istemediğinden ötürü, isterse faili bilmediğinden ötürü. Mesela muhtasiran ne diyelim? Muhtasiran ayette ne diyordu? İzâ huyyitum bitahiyyetin. İzâ huyyitum, size selam verilirse. Normalde şöyledir. İzâ hayya ahad, İzâ hay, İzâ hayyakum ahadun. Tamam. Birisi selam verirse, ama burada ne oldu? İzâ huyyitum. Muhtasar geldi. Gizli geldi. Tamam kardeşlerim. Yani burada illa aç, uzamaması, uzamasın diye cümle e, muhtasar gelmiş. Veya müphem gizlemek istiyorsun. Mesela diyorsun ki futihal babu. Kapı açıldı. Yani faili e, açığa çıkartmak istemiyorsun. Veya cahile failin kim olduğunu söylemiyorsun. Duribe Zeydun. Ya bilmiyorsun yani. Zeyd dövüldü. Zeyd'in kim tarafından dövüldüğünü biliyorsun. Yani şunu diyor ya, ister bu sebepten, ister bu sebepten, ister bu sebepten. Sebebi önemli değil. En netice sen faili cümlede sildiysen, tamam. Netice olarak faili cümleden sildiysen ne olacak? فَاَوْجِبِ التَّأْخِيرَ لِلْمَفْعُولِ بِهِ. Mef'ulü bihi hemen fiilden sonra getir. Tamam. وَالرَّفْعَ حَيْثُ نَابَ عَنْهُ فَانْتَبِهِ. Haliyle sen ne yapacaksın? Mef'ul failin yerine geçtiğinden ötürü وَالرَّفْعَ. O mef'ulü bihi ne yapman lazım? Raf yapacaksın. Niye? Çünkü haythu nâbe anhu. Çünkü mef'ul neyin yerine geçti?
Fail.
Failin yerine geçti. Fentebih. Bu hususta uyanık davran. Meseleyi iyice idrak et. Bura anlaşıldı mı kardeşlerim? Mesela nasara Zeydun amranken nusira amrun oldu. Amran mef'ulü bihti ne yaptı kardeşlerim? Nâbe anhu ey nâbe anil faili.
Fail yerine geçti.
Failin yerine geçti. Ecli hâdâ ahâdâ ahkâmehu diyelim. Ondan ötürü hükümlerini aldı. Halle senin ne niyetle faili silmenin de pek önemi yok. Netice itibariyle sen mef'ulü bihi getirmişsin. Failin yerine koymuşsun. Tamam kardeşim, bu anlaşıldı. Mef'ul dedik ki raf olur. Doğru mu?
Evet.
فَاَوَّلَ الْفِعْلِ اضْمُمًا udmumen fiilin başını damme yap. Ve kesru ma kubeyle ahiril mudiyyi hutime. Mazi fiilse şayet. Mazi fiilse başı damme olur. Sondan bir önceki de ne olur kardeşlerim? Kesra olur bak. Feevvelel fi'li fiilin başını udmumen kesin. Orada nun, te, nunu tekittir biliyorsunuz. Kesin şey yap. Ee, söyle damme yap. Ve kesru ma şunu kubeyle kubeyle ahiril mudi. Mazinin sondan bir öncekini de kesra yap. Hutim kesin bir şekilde hutime kesin yani. Mesela Nasara Zeydun amran di nusira idi. Doğru mu? Ekreme Zeydun amran di ukrime oldu. Ta? Ukrime. Sondan bir önceki kesradır. Ee, humasi olsun. Ne diyelim mesela?
İntasara desek untusira diyeceğiz. Tamam. Muhakkak baştaki dammedir. Sondan bir önceki kesradır. Sakin sakin olarak kalır.
Evet.
Tamam. Orayı vermemiş. Peki muzari nasıl bir hal alır kardeşlerim? وَمَا قُبَيْلَ آخِرِ الْمُضَارِعِ. Muzariden sondan bir önceki aynı şekil. Yecibu fethuhu bila munazi'i. Tartışma götürmek için sondan bir önceki ne yapar? Fetha olur. Mesela yansuru zeydun amran yunsaru. Yunsaru sondan bir önceki şeydir. Zaten sonu raftır. Başına nasb edici, cezmedici bir şey gelmediğinde sonunda nedir kardeşlerim? Sonu raftır. Nasb edici geçerse nasb yapar, cezmedici geçerse cezm yapar. Ama وَمَا قُبَيْلَ آخِرِ الْمُضَارِعِ يَجِبُ فَتْحُ بِلَا مُنَازِعِ. Sondan bir öncekini fethalaman gerekir diyor. Tamam kardeşlerim. Yansuruydu. Eti bize ne?
Yunus.
Yunsaru. Sondan bir öncekini fethaladık. Tabi muzarat harfinde aynı şekilde ne yapıyoruz?
Damme.
Dammeliyoruz kardeşler. Sakin sakin olarak kalır. Ve zahiran ve mudmaran eyden sebet. Aynı şekil naibu fail zahir bir isim olarak da gelir. Zamir olarak da aynı şekil gelir. Mesela ke ukrimet hindun. Ukrimet hindun. Hind ikram olundu. Yani ekrame zeydun hindendi. Ekrame zeydun hindendi. Ukrimet hindun. Şimdi hindun müennes olduğundan ötürü bizim fiil müzekkerden ne oldu?
Müennes.
Müennes oldu. Ukrimet fi'lül madi mebniyyun lil meçhuli. Aynı şekil mebniyyun alel fethati. Buradaki te müenneslik tasıdır. Hindun da failun merfu'un biddameti mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Naibul faili merfu'un biddameti. Doğru mu?
Damme hocam.
Merfu'un biddameti ama aslında mef'uldü da naibu fail oldu. Bak dedi ki bize zahiran, zahir isim olarak da gelir. O ve mudmaran zamir olarak da gelir. Hindun duribet olduğu gibi. Hindun ne diyeceğiz ya Arap'ta? Mübteda ve merfu'un bid-dammeti duribet.
Müpteda.
Hindun mübteda merfu'un bid-dammeti tabi. Cümlenin başında gelmiş.
Evet, evet. Evet.
Duribet fi'lül madi mebniyyun alel fethati ve binâ'u lil meçhul.
Hmm.
Naibul fail damirun mustetirun takdiruhu takdiruhu hiye.
Hı. Ee, iyi.
Doğru mu? Vel fi'lu ma'a failihi haberun fi mahalli raf'in diyeceğiz. Arkadaşlar sanki meseleyi anlamıyorsunuz gibi konuşuyorsunuz benimle ya. Daha önce naib faili görmediniz mi?
Evet hocam.
Peki ukrimet hindun naib fail değil mi?
Evet. Evet hocam.
Duribetin içindeki hiye naib fail değil mi?
Evet hocam.
E bak hem zahir isim geldi hem zamir isim geldi.
Evet.
Evet hocam.
Niye anlamıyormuşsunuz gibi bakıyorsunuz?
Diğer örneği okuyorsun sanırım. Bu müpteda dediğimiz yerde.
Hayır, orayı ne diye geçeceğiz şimdi biz? Keukrimet Zeydun. Bak burayı tekrar okuyorum. وَمَا قُبَيْلَ آخِرِ الْمُضَارِعِ يَجِبُ فَتْحُهُ بِلَا مُنَازِعِ وَظَاهِرًا وَمُضْمَرًا اَيْدًا ثَبَتْ ey ثَبَت ماذا ثبت yani naibul fail. Naibul fail gelir, zahir mudmar gelir. Mudmar mesela nusirtu veya nusirte, nusirtuma, nusirtum, nusirti, nusirtuma, nusirtunne, nusirtu, nusirna. Bunların hepsi naib faildir.
Evet.
Tamam kardeşler? Veya nusira, nusiru. Tamam.
Evet.
Nusirat, nusirata, nusiranın içinde bile huve naib fail olarak var. Tamam. Birbirimizi anlayalım. Ve zahiran ve mudmaran eyden sebet ey sebete naibul faili zahiran. İsmi, bi ismi zahir ev بالضمير كأكرمت هندun ve hindun duribet. Mesela anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.